Sıkıntı vardı.
Merhaba arkadaşlar.
Bu sezon Trabzonspor elbette ki her pozisyon gole dönüşmüyor.
Bir önceki videomuzda uyguladığımız Bemiks ampul yemimize kattık.
Oranı var ama Trabzonspor bu
Vitamin olarak balıklarımıza vereceğiz. Şöyle bir balıklarımızı çekelim.
mesela isabetli şutlarla ilgili istatistik ortaya koymak gerekirse yüzde yirmi ikiye yakın bir oran var.
Balıklarımız gayet halinden memnun gibi gözüküyorlar. Acaba dilleri olsa bize ne söylerler onu tabi bilemiyoruz.
Yani isabetli isabet.
Akvaryum gayet temiz.
Hayır, gole dönüştürme oranı.
Şimdi bir uygulamada gösterelim.
Evet, isabetli
Gözlemlemesini, gözlemlemelerini tabii ki yapacağız. Bir gün bir gözlemleyeceğiz. Bakalım herhangi bir etki olacak mı?
Galatasaray'la bu oran yüzde on altılar.
Bu yemi uyguladıktan sonra zararlı ya da yararını tekrar sizlere bildireceğim tabi bir sonraki videomda.
Arada Fenerbahçe'ye oyuncularda Trabzonspor çok fazla topa sahip olmuyor.
Şimdi şöyle biraz yakından görelim.
Ligin en fazla pas yapan takımı
Herhalde şu rengi bayağı bir açık.
birçok açıdan ele aldığınız zaman
Büyük bir ihtimal erkek galiba.
Trabzon
Gerçi tam şu an belli olmuyormuş ama
Burada bireysel e,
yine balıklarımız halinden memnun. İnşallah yavruları ilerleyen zamanda rahat bir yedi sekiz dokuz ay sonra yavru almaları başlarız inşallah.
Mesela Yunus'un kesin ben
Maşallahlarınızı
onlar da aranmıyor.
alma, alırız inşallah.
Şimdi e, bunları söyledikten sonra
Şöyle bir tam böyle çekelim. Şimdi evet, uygulamaya geçebiliriz.
neden yapılmıyor?
Şöyle bir
Bir defa iki açıdan ele almak lazım.
akvaryumumuzu üstten de görelim.
Bunların hepsini
Akvaryumumuz iki yüz litre, iki yüz litre.
Bir de Trabzonspor Galatasaray teslim olur.
bire kırk elli ölçülerinde.
Kale
Aslında bu akvaryum şu andaki balık sayımıza göre yeterli değil.
planladı. Ele
Normalde daha uzun, daha geniş bir
beş doksan
akvaryumu seviyorlar
saha işte
bu balıklar. Mideleri yokmuş.
altı bin metrekarelik bir alan.
Bağırsak sistemi çok uzunmuş. Otçul oldukları için dişleri bir aile varmış.
Savunma yaparken bu alanı rakip açısından ne kadar
Bayağı bir çokmuş. Öyle öğrenimlere baktık.
yaparsanız,
Ben de sizler gibi internetten araştırarak sizlere daha çok yardımcı olmak için bunları buldum.
ne kadar alanda yaparsanız rakibin o kadar gelmesi
Tanganyika Gölü'nde
Trabzonspor altı
kıyılarda dip seviyormuş bu balıklar.
savunmasını
Derenin dibinde kayalarında yosun yiyerek gösteriyormuş. Işık tabii ki önemli. Kayalarda yosun tutması için.
adına
Tabii benim kayalarımda yosun var, yem vermeyeyim diye bir lüksümüz olmayacak çünkü yem vermek zorundayız.
bu şartlarda rakip
Öyle yosun var diye sakın ha vermezlik yapmayın.
o kadar alanda yapıyorsunuz ki daha az alan üzerinde
Bir de benim akvaryumda sadece bir motor var.
ki yapmış savunma tamam da
Ee, bir de pilli bir hava motoru kullanmayı düşünüyorum.
tekrar
Çünkü elektrik kesintisinde falan balıkların ölmemesi için en azından o pilli hava taşının çalışmasını daha uygun göreceğim.
alan bırak. Yani mesela her mesela benim hiç aklıma
Yani evde yokken elektrikler kesilirse falan diye.
oyunu yirmi beş oynanan
Ne olur ne olmaz. Önlemimizi almak lazım.
yasağı. Pep
Motorumuz gayet güzel çalışıyor. Motorumuz. Balıklar halinden memnun. Şöyle biraz zoom yapalım.
Bunu bir e, sistemik bir şekilde
Şöyle geri çekelim.
Şimdi sanki Trabzonspor teknik beri buna hiç kafa yormuyor.
Evet.
Çok çarpıcı örnektir Fenerbahçe geçtiğimiz sezon
Beğenmiyorsunuz, eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Size daha iyi bir videolar atabilmem için. Beğenirseniz çok seviniriz. Uygulamamıza geçelim artık.
Demiyor.
Yemimizden alalım.
Fenerbahçe on kişi kalmasına rağmen uzun süre
Şöyle bir bırakalım.
Bir teknik zeka bunu görmeli. Bence
Evet, bakalım balıklarımız ürkmeden. Şöyle bakalım. Yiyecekler mi?
karşılaşma üzerinde bunu
Evet, gayet güzel yiyorlar.
Zaten genelde olan bir problem. Genelde olan bir problem bu karşılaşmada.
Tabii biraz suyu biraz bozdu gibi. Acaba bu şişe ampul koyduk, verdik, biraz suyu bozdu mu? Fazla mı geldi? Gayet biraz fazla geldi galiba.
Onun yaptığı
Dibe düştü gerçi. Balıklar
arkadan sürükler, işte
gayet iyi yiyorlar.
vesaire bir şeyler olur.
İnşallah bir sıkıntı olmazlar. Bunlardaki bu
Yeterince
hastalıkları sıkıntı. Hasta olunca
bütün bunlar olmayınca ve Trabzonspor'un
hasta olunca biz de hasta oluyoruz. Yani moral bozukluğu.
malum takım açısından
Gayet iyi yediler.
bir oyun ve sonuç ortaya
Biraz daha verelim.
Stres tabii ki şampiyonluk mücadelesi.
Tabii biraz çok olduğu için biraz yumuşak oldu. Kurumasını da fazla bekleyemedik.
Ben Trabzonsporlu oyuncuları çok rahat gördüm. Çok özgüvenli. Kadıköy'de Fenerbahçe mücadelesi ve keza
Bayağı iyi yiyorlar ya.
açıkçası iki takımı kampta
Daha iki saat önce yemledim ben bunları.
baktığımızda favori
Hala doymuyorlar.
yok. Ama son iki maçta Alanya maçında
Su biraz bulandı ama tekrar bıraktığını sağlar.
birazcık çok mu ciddi bir stresle baş başa acaba?
Renkleri açısından
Bir söyleyeyim Kerem, bir defa Trabzon insanının, taraftarın hakikaten kendi dünyasında yaşadığı bir takım buhranlar var.
gayet iyi olacak. Abone olursanız seviniriz.
Bu sanki o
En azından bir nokta da olsa bir yorum yapmanızı isteriz sizlerden.
olmayan bütün oyunculara bulaşıcı bir hastalık gibi sirayet ediyor. Yani Trabzon kültürünün o stresli hali e, son yıllarda futbol anlamında
Videomuzu sonlandıralım. Yavaş yavaş. Balıklarımızı tekrar çekelim. Akvaryumumuzu şöyle çekelim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Beğenirle, beğenilerden beğenmeyenlere var olun.
yönetecek liderlere ihtiyaç. Hüseyin Hoca bu liderliği yapabildi.
Ya da takım içerisinde atıyorum yapamıyor.
Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Görebilmiyor. Bunu yapamıyorlar. Burada e, aslında
Görüşmek üzere.